Merhaba arkadaşlar. Ee, ustalık Ligi'nde oynanan maçları yorumluyor olacağım bazen Türkiye'de, bazen başka bir sunucudaki. Ee, biraz geç başladığım için, geç bağlandığım için üçüncü dakikadan itibaren izliyor olacağız. Alt koridorda Vayne ve Alistar e, ikilisine karşı Lulu ve Kalista. Orta koridorda Zed'e karşı Ryze ve üst koridorda Renekton'a karşı Irelia görüyoruz. Hatta Renekton'dan bayağı sağlam hasar geldi şu anda, aksiyona yetiştik. Kalista orada e, taş gilleri aldıktan sonra biraz ilerledi kuleye doğru. Güzel bir baskın var. Vayne'e yakalarsa hoş olmayacak. Vayne geriye doğru ittiriyor Irelia'yı. Gelme buraya diyerekten Alistar kapıda bekliyor. Rakibin totemi var şu anda. O totemi yok etmeleri lazım. Alt koridoru deneyecekler. Ee, alt koridorda da orta koridorda da şu an inhibitör kulelerine kadar gelmiş durumdalar. Uzaktan dürtmeyi deniyorlar minyon dalgalarıyla birlikte. Ryze'dan, Lulu'dan sürekli agresif ataklar geliyor. Ancak Lulu da bir miktar dürtüldü. Bakalım savaşı kim başlatacak? Lee Sin işaretledi, yine Irelia'yı işaretledi. Irelia'ya muhtemelen uçmayacaktır şu an. Kalista'yı aradan çıkarmaları lazım. Kalista dört üç dört ve oyundaki en yüksek minyona sahip Irelia'dan sonra. Irelia oldukça agresif bir durumda. İçeri Renekton girdi. Ardından Alistar'dan bir sıçratma geldi. Ultisini açıp havaya hayatta kalıyor. Alistar'a odaklanmamaları lazım. Ryze'ın üzerinde bitkinlik var. Lee Sin'in üzerinde bitkinlik var. Orada Vayne'i Koza ile yakalamıştı Elise, ancak öldürmeyi başaramadılar. Geriye doğru sıçradığını görüyoruz Ryze'ın ve bu savaştan Ee, kimse ölmeden bitti bu savaşta. Mavi takım kulelerinin ardına çekildi. Kırmızı takım birbirlerine yaklaştılar. Birimize dalarsan hepinizi keseriz diyerek. dokuzuncu seviyede Alistar. Kuleye olan baskı devam ediyor. Yavaş yavaş eritiyorlar şu anda kuleyi. Ancak Ryze'ın canı ve Elise'in canı azalmış durumda. Eğer Elise'i aradan çıkarırlarsa kırmızı takım e, iplik gibi sökülebilir onun ardından. İnsan moduna geçti Elise ve bir koza denemesi geldi ancak dağa taşa gidiyor. Üst koridora doğru bir ping görüyoruz. Orada mavi takımın minyonları kuleye doğru ittiriyorlar. Tarıyor orayı Lulu, kimse var mı diye pusuya yatacaklar mı? Yatmayacaklar. Geriye doğru çekiliyorlar. Orta koridora geçtiler. Barona gitmiyorlardır diye düşünüyorum. Ee, kampları temizleyerek ilerliyorlar sadece. <clears throat> Yampiri yengeci kıstırdı orada Ryze, öldürecek onu tek başına muhtemelen. Lulu geri dönüyor. Kalista üst koridora doğru ilerlerken Irelia da kuleyi tutmak için döndü. Kule alma heveslerinden vazgeçip kulelerini korumaya karar verdiler mantıklı bir şekilde. Çünkü yeterince hızlı ilerleme kaydedemiyorlardı. Eğer bıraksalardı e, boşu boşuna kule kaybedebilirlerdi. Kulelerin canı azalabilirdi. E, bir koza geldi oradan Renekton'a, ardından kovalayıcı bir örümcek yolladı Elise.
Kalista'nın geri döndüğünü görüyoruz. Savaşmaya niyetli değiller gibi şu anda kırmızı takım. Bundan yararlanan mavi takımsa kulelerini indirdi. İlk defa nihayet orta koridordaki kulelerden bir tanesinin yıkıldığını gördük. Baron'un yanında Alistar var. Şu an e, totemi yok etti ancak o kadar cesur bu hareket yapmazlar diye düşünüyorum. Her ne kadar Vayne'leri olsa da. Vayne sayesinde gelen yüksek bir hasarları var. Ryze çok ileride duruyor. Cezalandırılmadı. Altın farkına baktığımızda e, dört bin altın yine kırmızı takımın lehine. Kırmızı takım oyun başından beri altın avantajını koruyor. Buna rağmen mavi takımın kesinlikle iyi bir savunma gösterdiğini ve kolay kolay dağılmadığını görüyoruz. Evet, son noktaya kadar e, hatalı oyunları oldu, sıkıntılı e, şeyler yaşadılar ama inhibitör kulelerini vermediler. Hani base'den içeri sokmadılar adamı. Soktuklarında da içeri Alistar soktu ve orada kıstırıp öldürdüler. Mavi takım kesinlikle e, fena değil ancak e, Lee Sin'in çok fazla hatası oldu gördüğümüz gankler kadarıyla. Bunun dışında fena değiller. Zed dört aldı, dört gibi kötü bir skora sahip. Oradan nasıl ıskaladı o kozayı, gerçekten çok kötü bir şanssızlık. Renekton içeri girdi, direkt Kalista'ya odaklanıyorlar. Kalista'nın üzerine bir Lulu ultisi gelse de tabii ki de kurtaramıyor. Vayne orada duvara yapıştırdı Elise'i. Elise havaya sıçrayarak kurtarmayı deniyor. Irelia arka plandan güzel hasarlar çıkardı. Elise geri çekilebilecek mi? Lee Sin'in Q'su gördüğüm kadarıyla yetişmedi. Çok az canla geri çekiliyor şu anda mavi takım. Eğer Ryze onlardan birini yakalarsa hiç hoş olmayacak mavi takım için. Oraya, oradan koşturduğunu görüyoruz ancak yetişemedi. Ve ardından Vayne'e doğru gidiyorlar. Alistar'ı araya aldılar. Onun kurtuluşu yok artık. Dolayısıyla aa, mavi takımdan bir, kırmızı takımdan bir kişi öldü. Ancak mavi takımdan Alistar ölürken kırmızı takımda Kalista gibi ciddi bir kayıp var. Ya canlarını çok güzel indirdiler ama kitle kontrolleri yetmedi. Yani orada Elise'in kozası o kadar saçma bir şekilde ıskaladı ki komikti yani. Hani orada sanırım görmeden attı şu noktada kozayı. Sanıyorum görmeden attı, emin değilim. Onun kaçı, kaçması, yani aradan geçmesi tesadüf eseri çok komikti. Ee, doğru gördüysem eğer. Ryze'dan hatalı oyunlar görüyoruz. Şu an çok ciddi bir hasar var üzerinde ve Ryze düşecek muhtemelen. Gerçekten bu yaptığı kabul edilmez bir e, hata ustalık ligi için. Kırmızı takım ninja ejderha yapacaklar. Gördüğümüz kadarıyla çok hızlı bir şekilde indirecekler ejderhayı. Yampiri yengeçte falan uğraşmalarına gerek yok. Direkt ejderhaya girmeleri lazım ki mavi takım barona girdiğinde yetişebilsinler. Daha hızlı olmanız lazım. Tonlarca mızrak var şu anda ejderhanın üzerinde. Sayılmayacak kadar e, mızrak var ve patlatıyor Kalista ejderhayı. Bir yandan baron üzerinde bir deneme var mavi takımdan ve yarı cana indirmişler bile. Sadece Lulu görüyor bunu.
Ee, bir totemleri var orada, dolayısıyla çalma imkanları mevcut. Ancak yetişemeyecekler gibi görünüyor. Geldiler ama geç geldiler. Renekton'u sersemlettiler. Aradan çıkaracaklar mı? Alistar ultisini açıp girdi. Vayne ultisini açtı. Biraz fazla ileri gitti. Tam onun üzerine atılacak olan Elise'i ultiyle geri, e, E yeteneğiyle geri itse de. Sonuca bakalım. <laughs> Vayne ve Alistar ölü. Kırmızı takımdan, mavi takımdansa, e, özür diliyorum, mavi takımdan e, Vayne ve Alistar bot kor-, alt koridor ölü derken bunların arasında bir de Zed eklendi. E, kırmızı takımdansa yalnızca Kalista öldü ancak yine önemli bir ölüm, Kalista'ya odaklanmayı başardılar. E, baron güçlendirmeleri evet var ancak kulelerinin üstüne doğru gelen dört tane sağlam eleman da var. Lulu'nun canı da az, manası da az. Lulu'yu yok bile sayabiliriz şu anda aslında. Renekton korkak bir şekilde kuleme yaklaşmayın diyor uzaktan, içeri girdi. Ee, girdiğine pişman mı göreceğiz. Canın yarısını kaybetti. Ryze'ı havaya sıçrattı. Alistar M V P resmen. Ee, Ryze aldığı hasara rağmen ayakta. Lee Sin'den gelen Q tutsaydı Ryze'ın hiçbir şansı yoktu. Alistar hızlandırmasını açtı. Peşlerinden koşuyor derken Ryze duvarın üzerinden sıçrayarak kurtuldu. Renekton orada. Renekton'u orada indiriyorlar mı? Irelia içeride. Irelia çok içeride ama almayı başardı Renekton en azından. Vayne'e de madem öleceğim son iki tane vururum diyerek Vayne'in biraz canını götürdü. Ancak Vayne'in canı zaten dolacak. E, kuleyi almayı başaramadılar. yüzde kırk cana indirebildiler yalnızca. <laughs> Alistar tek başına ne yapacak? Orada Vayne ve Zed geliyor. O zamana kadar oyalamayı planlıyor anladığım kadarıyla Kalista. Ancak Kalista da salak değil. Geriye doğru çekiliyor. Zed oradan gank'e geldi. Kulesi olmasına rağmen Kalista aa, patladı. Evet. Zed ölecek mi diye baktım. E, hevesle ancak ölmedi. E, ultisi sayesinde özellikle yirmi iki skoru var kırmızı takımın. Mavi takımın ise yirmi bir. Şimdi kırmızı takımın e, mavi güçlendirmesini çaldılar. Lulu orada Zed'i öldürebilir mi acaba inansa? Güzel bir şekilde kaçtı. Lee Sin'in attığı Q'dan. Totemi koydular oraya güvenli bir şekilde. Lee Sin yine Q'yu tutturamadı. Zed'in canı oldukça az, bir şey yapacaksa dikkatli olması gerekiyor kesinlikle. Şöyle bir durdurup, e, çok heyecanlı bir yerde durdurdum. Görüntü ayarlarını birazcık azaltacağım arkadaşlar. Kameraya kötü yansıyor gibi görünüyor. F P S biraz, e, altmışın altına iniyor. Şöyle şu an, şu an görüntü bende yamuk mesela. Umarım sizde öyle değildir.
Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Havaya doğru sıçratılmış bir ekip var. Lulu'dan güzel bir ulti geldi. Ee, deli gibi odaklandılar Ryze'a ve şu an üçe dört savaştan geri çekiliyor kırmızı takım. Ancak nereye kadar geri çekilebilecek? Çok yüksek hasar var Lulu'nun üzerinde. Lulu patladı. Elise patlayacak mı? Elise de gidici gibi görünüyor. Geriye doğru atladı. Kulesinin altına saklansa da bu kadar adama karşı kulenin hiçbir etkisi yok tabii ki. Üstüne bir de kuleyi de dövdüler. Mavi takım dört kişi Kalista'nın üzerine ilerliyorlar. Kalista'nın yakalanmaması lazım. Hatta muhtemelen kulesini savunmaması lazım. Geri çekilmesi lazımdı ancak çok büyük bir hata yaptı. Geriye doğru hiç düşünmeden koşması gerekiyordu. Yediği tonlarca yeteneğin ardından Kalista da düştü. Şu an e, altın farkı dört yüze indi. üç bin küsürden, hatta bir ara dört bin küsürden şu an dört yüze indi. Mavi takım arayı kapatıyor. İnhibitör kulesine kadar ittirdiler. Irelia'yı da yakaladılar. Bir bir dökülüyor şu anda kırmızı takım. Sürekli tek tek yakalanıyorlar. Zed ultisi üzerinde. Irelia'nın kurtuluşu mümkün değil cümlemi bile bitiremeden yok oldu. Ryze ve Lulu sağlam bir iki, ikili olarak gelseler de şu an dört kişilik takım kaçmaktalar. Çünkü biliyorlar ki girerlerse bir iki fire verebilirler. Yakalandı Renekton. İçeri doğru bir sersemletme var. Vayne'den güzel hareketler. Lee Sin'in inanılmaz az canı var. Yetişti Lulu. Yetişti ve öldürdü. Ancak kırmızı takımdan da Ryze'ın ve Irelia'nın düşmüş olduğunu görüyoruz şu an. Irelia zaten önceden düşmüştü. Ryze yeni düştü. Renekton canı çok az. Koza'yı yedi suratına. Lulu kovalıyor. Onun kaçması pek mümkün değil gibi görünüyor böyle bir ikiliden. Yeteneğini attı. Ama bakalım kovalamaya devam ediyorlar. Lulu birazdan kendini hızlandırabilecektir muhtemelen ya da Elise'i. Koşmaya devam ediyor Lulu. Gittikçe yaklaşıyor. Ölü adamın zırhının verdiği hız bonusu sayesinde Renekton kurtuldu gibi görünüyor. Elise ise e, orman kamplarına döndü. Şu an skor farkı yirmi yediye yirmi üç. Mavi takım ilk kez önde. Altında ise hala birazcık gerideler. dokuz yüz altınlık, sekiz yüz altınlık bir fark mevcut kırmızı takımın lehine, ancak e, yavaş yavaş kapanan altın farkı bakalım mavi takımın avantajına dönecek mi? Bu arada bir spoilerımız var şu an. Maçın ne zaman biteceğini <laughs> görebiliyoruz. E, bir dahakine daha güncel bir maç bulmayı deneyeceğim arkadaşlar. Bu test videomuz malum ilk olarak spoilerlı. Ve umarım Umarım hoşunuza gider ve e, çok fazla görüntü sıkıntısı çıkmaz. İlk videomuzda mazur görün, hepsini çözeceğiz. Kırmızı takımın güzel bir minyon dalgası var. Aşağıda onu desteklerlerse kuleyi indirebilirler. E, kulenin canı yüzde yetmiş seksene kadar gelmiş hatta. seksen beş bile diyebiliriz sanırım gördüğüm kadarıyla.
Irelia tehlikeli bir yerde durduğuna karar verdi tıpkı benim gibi ve geri çekildi. Zed'i tek yakalarsa yok edebilir. Zed gölgesini oraya doğru attı ancak Renekton'dan korkan Irelia haklı olarak geri çekiliyor. Minyonun üzerine atladı. Orada yakalamayı deneyecekler mavi takımı. Yampiri yengecin üzerine gidiyor. Irelia en önden gidiyor takımının initiatorlarından biri olarak. Savaş başlatıcılardan biri olarak. Totemleri var. Güzel bir koza geldi orada Renekton'a karşı. Renekton yanlış bir odak seçimi. Şu an Vayne'i indirmek zorundalar. Zed'i indirmek zorundalar. Tam bir kaos savaş. İnanılmaz bir kaos ancak mavi takımın canlarının çok kötü şekilde eridiğini görüyoruz. Alistar'dan güzel bir sıçratma geldiğine, canları inanılmaz erimesine rağmen güzel bir savaş sergilediler. Ancak Kalista üçte üçünü aldı ve sadece Elise'i bıraktılar geride. Renekton'un canı çok az. Irelia kovalamaya devam ediyor. Bu kadar kovalamalarının çok bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Zira ölü adamın zırhı olan Renekton'a yetişemeyecekler. Çok fena bir minyon dalgası var. Mavi kuleyi orada yok ediyor. Hemen Renekton ve Vayne onu yok edecekler. Irelia da kenardan minyonlarını korumak amacıyla dürtmeyi deneyecek derken bir yandan kırmızı takım ikinci ejderhasını ele geçirdi. Orta koridora döndüler şu an, yine güzel minyon dalgaları var. Irelia tek başına ilerlemiyor oraya haklı olarak derken Vayne'in üzerine direkt atıldı. Canı çok az. Irelia geri çekilmek durumunda kaldı kuleden yediği hasardan dolayı ve Lulu ve Kalista yarım saniye daha erken gelseler o Vayne ölmüştü şimdi. Ancak kuleyi almayı başardılar. Alistar direkt içeri girip Kalista'yı affetmedi. Çok önde takılan Kalista'yı aldı. Kalista kite'lıyor şu anda. Çok güzel kite'lıyor şu an Lee Sin'i. Kuleden hasar yiyorsun Kalista ve kuleye. Dolayısıyla Lee Sin'e öldü Kalista. Kulenin canı ise on iki. Bir, herhangi biri, herhangi bir varlığın kuleye vurması yeterliydi. Derken Ryze orada tek gördü. Alistar'ı affetmedi ama karşılığında Zed'e üçte üçü verdiler. Altın farkına baktığımızda elli yedi nokta sekiz bine elli sekiz bin, sadece iki yüz altına indi ve bir yandan canlı bir baronumuz var. Hemen bunun tehlikesini fark eden Elise oraya totemi yerleştirdi. Geri çekilmemelisin Elise, ciddi tehlike altındasınız. Vayne var o takımda. Barona kesinlikle acımazlar. Totem olduğunu biliyorlar mı? Şu an bilmiyorlar. Lee Sin'in görüşü yok. Zed arka kısımda takılıyor. Baronu koruyacak mı derken gölgeyle direkt içeri girdi. dört kişi barondalar. Totemlerini koydular güvenli bir şekilde. Baron inanılmaz eriyor şu anda. Elise'ten bir deneme görecek miyiz? Elise uçuyor, girdi. O nasıl bir çarp? O nasıl bir çarp? Kim attı o çarpı? O çarpı kim attıysa hemen arkadaşı elmasa indirelim. O ne abi? Ustalık liginde öyle çarp mı atılır? Tam ben altınım, ben çok anlamam da. Ben bilebiliyorum çarpın öyle atılmayacağını. Ama panik durumu olabiliyor tek başına. Ee, çok rahat olduklarını düşündükleri oyunu kaybetmekteler. Yavaş yavaş yenilmekteler. Bu stresin baskısıyla Elise çuvallamış olabilir. Ee, beklediğinden daha aza indi muhtemelen Baron'un üzerindeki ee, hasar. Kırmızı takım için işler sıkıntıya düşmeye başladı. altı yüz altın avantajı mavi takım nihayet elde etti.
Şu an e, Zeke'in habercisini, habercisini Lulu e, Kalista'ya bağlamış durumda. Kritik şansını arttırmak, vuruşlarını arttırmak adına Vayne ve Alistar evleri olan alt koridora dönmüşler. Minyonlarını coşturuyorlar. Geri çekil pingleri geliyor mavi takımdan, toplanalım, ittirelim, bitirelim düşüncesindeler muhtemelen. Alt koridoru kullanabilirler. Canı az olan kuleye gidebilirler ancak sanırım ortada toplanacaklar derken Ryze'ın üzerinde bir baskı görecek miyiz? Renekton ölü adamın zırhıyla koşuyor. Şu an Ryze'dan daha hızlı. Youmu'yu açtı Zed ve direkt Ryze'ın üzerine atıldı. Ryze'a çok ciddi bir hasar var. Arkadan kırmızı takım desteğe geldi ve Zed Ryze'ı öldürmeyi başarmış olsa da şu an geri çekiliyorlar. Eee... Oh, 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 oh. Evet, izliyoruz izliyoruz şu an ben gerçekten bu benim yorumumun ötesinde şeyler yaşanıyor. Kalista'ya bir Lulu ultisi geldi. Kalista da e, iyiliği döndürdü. Irelia'ya ulti ile e, göndererek Irelia'ya. Irelia'nın üzerinde bitkinlik var. Mavi takım kenardan dürtmeye çalışıyor. Baron güçlendirmesini minyonlara verdiler şu anda. Irelia ve Kalista kombosuyla ee, orada Alistar'ı indirdiler. Irelia kovalamaya devam ediyor. Güzel bir hasar var. Orada sen nasıl öldün bilmiyorum. Sincap'a dönüşen bir arkadaş öldü orada. Kalista'nın ikide iki yaptığını görüyoruz. Canları çok az mavi takımın. Kırmızı takım Kalista beşte beşe gidebilir şu anda. dörtte dördü aldı. Uçması lazım. Lee Sin'in canı çok az ancak totemiyle ilerliyor. Lulu koştur Kalista'yı. Ver Penta'yı Kalista'ya. Alamadılar. Ancak durum hiç iyi değil. Çok tehlikeli bir iki, ikili hayatta şu anda. İnhibitörü affetmeyecekler. Kalista nasıl kovalıyor? Alacak mı? beşte beş timer sıfırlandı mı bilmiyoruz. bir gram canla kurtulmayı başardı şu anda Lee Sin. Çok güzel bir oyundu. Gerçekten inanılmaz bir savaştı. Ee, çok iyi yönlendiremedim kamerayı ama e, kırmızı takım gerçekten güzel bir iş çıkardı. Kalista'ya odaklanmayarak çok büyük bir hata yaptılar. Bundan önceki savaşlarda mavi takımın bu kadar öne geçmesini, farkı kapatmasını sağlayan şey Kalista'yı her savaşın başında kitlemeleriydi Alistar'ın bu yaptığı hareketle. Ancak şu an Alistar'ın bu hareketini devam ettirecek kimse olmadığı için geri çekilmek durumundalar. Kalista bana odaklanmazsanız sizi çok fena yaparım mesajını çok iyi bir şekilde verdi şu anda. Altın farkında kırmızı takım avantajını tekrar elde etti. Bu e, geri dönüşlerini yaptılar şu anda. Yedikleri darbeden sonra akıllanmış gibi görünüyorlar. Orada neler görüyorum. Zed'in canı çok az. Ryze'ın da canı çok az. Zed can doldurdu. Çok güzel bir ulti geldi Lulu'dan. Ryze geri dönüyor ancak Vayne ulti ve takla atarak Ryze'ı yok etti. Şu an Kalista gel abi diyerekten Lulu'yu çekti, ruhunu koşuyor. Onlar yakalanırsa oyun biter. Onlar yakalanırsa hiç hoş değil. Geri çekildi kırmızı takım. altmış altı bine altmış beş nokta dokuz bin. yüz altın avantajda şu an kırmızı takım. Bu avantaj yavaş yavaş düşecektir muhtemelen. Zira beşe dörde, beşe dört ilerliyor şu anda maç. E, altın toplayacak daha fazla üyeleri var. Kırmızı ta- mavi takımın bir hızlandırma geldi Alistar'dan. O kadar kule altı bir deneme yapacaklar mı? Yapmadılar. Kuleye odaklanıyorlar. Irelia geliyor, kulesini bırakmaya niyetli değil. Renekton içeri agresif bir şekilde girse de suratında kozayı yiyerek durdu.
Zed oradan ayrı ittirme yapıyor. İnhibitör kulesine doğru ittirmekte. Orta koridorda bir bölünme var. Alistar tek başına kaldı. Onu yakalarlarsa kurtuluş yok. Vayne kenardan geldi. Renekton içeriden girecek mi? Alistar havaya sıçrattı şu anda Elis'i. Devamı gelmedi. Irelia'dan bir yavaşlatma var. Alistar'a, Alistar'ın üzerindeki hasarlar pek etkili değil. Kolay kolay indiremezler Alistar'ı malum. Bir koza geldi. İyice dürtüyorlar Alistar'ı. Gittikçe dürtüyorlar. Irelia içeri girdi ve e, yedikleri Alistar kafasından sonra garip bir şekilde etrafa sıçrayarak uzaklaştılar. Alistar siz kimi dürtüyorsunuz diyerek gönderdi. Kırmızı takımın e, totemi üzerinde farkında olmadan ışınlanıyorlar geriye doğru. Ejderhanın çıkmasına yalnızca bir saniye var ve ejderha şu an bizlerle. Alt taraftan Zed, Vayne, Lee Sin üçlüsü yaklaşırken çok tehlikeli bir kırmızı takım geliyor orada. Şu an mavi takımın görüşü var. İçeride bir totemleri var. Kalista ve Zed arasında bir birebir yaşanmış anladığımız kadarıyla. Ee, ve Kalista Lee, e, Zed'i yok etti. İçeri girdi Lee Sin çalarım diyerek ancak hayatının dayağını yedi. Ejderhayı çalamadan çıktı. Şu an üçüncü ejderhalarıyla birlikte kırmızı takım dördüncü ejderhalarıyla birlikte, özür diliyorum. İyice avantaj elde etmiş durumdalar. Bir ejderha daha alırlarsa eğer oyun o kadar uzarsa. Timer'ı görmüyormuş gibi yapalım. Ee, beşinci ejderha avantajını elde edecek kırmızı takım. Oldukça çekişmeli bir maç. Güzel bir maç gerçekten. İlk maçımıza iyi bir maç denk geldi. Umarım teknik aksaklıklar yaşamıyoruzdur. Alt inhibitörü yok etme derdinde şu an kırmızı takım. Çok ciddi hasar çıkarabilecekler o kuleye ve mavi takım savunmayı denemiyor bile. bir buçuk iki saniyede yok edildi kule. Ardından inhibitöre geçtiler. Nexus'a hasar verebilecekler mi bakalım? Nexus kulelerine hasar verebilecekler mi? Küçük bir minyon dalgaları var. Mavi takım kolay kolay bırakmaz. Zed içeri gölgesini verdi. Havaya sıçrattı Alistar. İlginç ilginç yetenekler patlıyor. Alistar ultisiyle geri çekildi. Vayne'den kite'lar görüyoruz. Ryze'ın üzerinde bitkinlik var. Zed çok kötü bir yerde kalarak yok ediliyor. Alistar'dan mükemmel bir havaya sıçratma. Renekton'un canı çok az olsa da güzel bir savaş çıkardı. Ve gelen e, ultisiyle birlikte güzel işler başardı. Geri çekiliyorlar şu anda. Orada e, hasar yetmedi onları öldürmeye. Alistar combo üzerine combo yapıyor. Elise havadan indi. Vayne'i öldürmeyi denedi ancak son anda Vayne muhtemelen mahvolmuş kralın kılıcının gücüyle hayatta kalmayı başardı. Irelia ve Lulu geri çekiliyorlar. Mavi takımdan dört kişi hayatta. Kırmızı takım üç üyesini kaybetti şu anda ve mavi takım e, kulelerimizi o kadar kolay bırakmayacağız dediler. Üst tarafta güzel bir minyon dalgası var mavi takımın. Bu arada mavi takıma bir teslim ol oylaması gelmiş. Bir kişi evet, iki kişi hayır demiş gördüğümüz kadarıyla. Baron'a bir işaretleme geldi kırmızı takımdan.
on üç saniye var Baron'a, dikkatli olmak durumundalar. Mavi takım yine Baron'u alırsa işler hiç hoş olmayacak. Sadece iki kişiler. Elise'in doğacağı sürede, geleceği sürede onlar Baron'u yok ederler Vayne'le. on saniye çok uzun bir süre oyunun kırk ikinci dakikasında Baron'u kesmek için. Bu arada altın avantajında bin beş yüz altın önde mavi takım. Baron'a başladılar bile. Alistar ve Lee şu anda hasarı alırken Vayne'den çok güzel bir karşı hasar geldiğini görüyoruz Baron'a karşı. Baron'un yeteneklerinden kaçmaya dair herhangi bir hareket yapmaya bile çalışmıyorlar. O kadar kendilerine güveniyorlar. İçerideki totemi de yok ettiler. Lulu çok saçma bir şekilde Baron'u çalmayı başarırsa alacaklar. Onun dışında bir şansları yok derken mavi takım ikinci Baron'u elde etti. Ve böylece üç bin altın öne geçti mavi takım. İlk defa bu kadar altın farkını açmayı başardılar. Orta koridordaki inhibitörleri tekrar devredeyken alt koridorda kırmızı takımın süper minyonları hala harekata devam ediyor. Şu an bir ayrık ittirme stratejisi uyguluyor kırmızı takım, biraz koridoru kendine getirmek için takım savaşı yapmak istemiyorlar. Çünkü eşyaların çoğunun tamamlandığı şu oyun safhasında e, baron güçlendirmesi olan mavi takıma karşı girmek e, bir sıkıntı olabilir. Alistar zaten iyice ölümsüze bağlamış durumda ve Kalista'yı ya da Elise'i oyun başında kaybederlerse, savaş başında kaybederlerse durumları cidden iyi değil. Özellikle Kalista'yı çok iyi korumak durumundalar. Renekton e, agresif bir şekilde içeri girdi ve şu an baya karizmatik görünüyor Renekton ve Zed. Youmu'yu açtı. Ryze'ın üzerine gidecekler mi? Hızlandırma var. Ultiyi attı. Vuruyor. Gölgeyle öne geçti. Ryze geri hasar vermeye çalışıyor ancak Ryze oyunu sattın. Ryze durum hiç iyi değil. Vayne arada sıkıştırdı. Kırmızı takımdan üç kişi düştü ve bir dakika boyunca yoklar. Baronu olan bir takıma karşı mahvolmuş kralın kılıcı. Q geldi. Elise de düşecek. Onun kurtuluşu yok o noktadan sonra. Elise de düştü. Tek başına Irelia kaldı. Minyonları neyse ki ileride, ancak mavi takım şu an minyonları takmadan beş kişi Alistar'ın tanklamasıyla direkt kulelere gidecekler gibi görünüyor. kırk saniye boyunca kırmızı takım yok. Irelia tek başına kulenin altında sersemletti Renekton ama ne yapıyorsun? beş kişiye karşı ne yapabilirsin ki? Renekton'dan counter sersemletme geldi. Irelia güzel bir hasar vermeyi kesinlikle başardı Renekton'a ancak pek iyi görünmüyor şu an kırmızı takım için. İşler gerçekten devam ediyorlar. Minyonlar umurlarında değil. Üstüne Zed ultisi geldi Irelia'nın, geriye doğru sıçrattı. Alistar'dan kötü bir yetenek atışı geldi. Irelia'yı e, öldüremiyorlar ve Irelia oradan e, çeşmeyi kullanarak Zed'i gölgelerin içine atıyor. Bir kişiyi indirmeyi başardı ama dört kişi var hala. Hala sağlamlar. Bakalım ne yapacaklar. Geri çekiliyorlar çünkü Vayne'in de canı az, Alistar'ın da canı az, Renekton'un canı yok gibi bir şey. Ryze koşarak çıktı oradan. Renekton'u görmediler.
Şu anda kırmızı takım, e, mavi takımda Z kırk saniye boyunca yok. Kırmızı takım ise tamamen hayatta. Irelia geri dönüyor. Yani altmış saniye içinde bu oyun bitmez ki. Bir yanlışlık var. Drop mu yediler, ne oldu? kırk dört elli. Ya kırk saniyede bu oyun bitemez gibi geliyor bana ama bakalım neler yaşayacağız. Bir yanlışlık var şu an. Kalista base'den şimdi çıktı. Kırmızı takımın üzerinde baskı var. Ryze'i yakaladılar. Güzel bir savaş dönüyor orada. Yok ettiler Sincap'a dönüştürüp. Irelia'nın üzerine bir Lulu ultisi geldi. Şu an beşe dörde döndü durum. yirmi saniye var. Alistar da öldürüldü. Base'e doğru ilerliyorlar. on beş saniye var. Mavi takım kulelerine doğru geri çekiliyor şu anda. dokuz saniye var. İnhibitör düşüyor. Evet, süreyi geçtik. Canlıdayız şu an. İlginç bir şekilde. Ee, güzel, sevindim. Drop falan yaşanmamış, bir sıkıntı yok. Mavi takımın üzerinde baskı var. Zed'in Guardian Angel'ı var. Koruyucu meleği var. Dikkatli olması lazım. Vayne kuleye yapıştırdı kırmızı takımın e, Irelia'sını. Ancak şu an kırmızı takım yüksek hasarlarını tamamen Nexus'a doğru odaklamış. Rakip üyelerini çok fazla takmadan Nexus'a vuruyorlar ve oyun kırmızı takım kazanıyor. üç bin altın geriden gelmekte olduğu şu dakikada. Çok güzel bir oyundu. Çok güzel bir maçtı. İki takımı da tebrik ediyorum. İki takımın oyuncularını da gerçekten bize böyle bir e, <laughs> istemeyerek de olsa seyir zevki yaşattıkları için. Umarım video hoşunuz, hoşunuza gitmiştir. E, yorumlarınızı bekliyorum. Neler eksik, neler fazla, görüntü iyi miydi, şu nasıldı, bu nasıldı, seri devam etsin, memnun musunuz? E, bana kalırsa gerçekten böyle uzaktan izlemek, dışarıdan izlemek ve ustalık oyuncularını yorumlamak, ben eğlendim. Siz de eğlenmişsinizdir ve bir şeyler kapmışsınızdır umarım ustalık oyuncularından taktikler. Görüşürüz arkadaşlar.